Harız köyündenim. Hasan Kapusuz. Malımın her türlü peşindeyim ve artı yıllardan beri de bu işi yapıyorum. Hiç de şeyim yok. Yani memnunum şeyimden, yaptığım işlerden de. Bu iki buçuk yaşında beyefendi yani şey oldu, kapağını attı. Atmasa bile ben yaşını bildikten sonra mesele yok. İki yaşından gün alacak ama alması olmuyor. Bir. İkincisi benim malımda bir gram böyle ne iğne ne ilaç. Sade doğa, arpa, buğday, bir de şey kattım. Kendi yemden, o özel yemden aldığım şey bu. Ben malımın her türlü peşindeyim. Vermiyorum yani. Yani geldi birisi doksan beş lira istedi. O olmaz kardeşim, vermem dedim. Niye vereyim? Ben bunu bir, iki sene, üç senedir kahrini çekiyorum.
Sinirlendi sanki he.
Ay maşallah. Olabilir.